Osimhen Galatasaray'a yıllık 10 milyon euro kiralama bedeli karşılığında transfer oldu ve şimdiki Avrupa Santrafor listesinde ilk dörtlükte yer alan 100 milyon market değeri olan bir oyuncu Galatasaray'a geliyor. Bu belki de yaz transferinin en büyük flash transferi. Diğer taraftan belki de böyle bir oyuncu Türkiye'ye, Galatasaray'a yıllarca böyle bir market değeri yüksek olan 100 milyon oyuncu gelecek mi bunu bilmiyoruz. Diğer taraftan sıkıntılı madde ne? 75 milyon euro serbest kalma maddesi. Bu normalde 130 milyondu ve oyuncu ve temsilci ile bunlar arasındaki anlaşmadan sonra 75 milyon oldu. Bunun sıkıntısı kış transferinde gidebilir Osimhen. Ümit ediyoruz gitmez ama Galatasaray çok flash bir transfer yaptı ve Galatasaray bundan sonra 4-4-2'ye dönebilir. Bu transferden sonra Galatasaray hücum hattı daha da iyi olacaktır ve Türkiye futbolu için çok büyük bir ilerlemedir. Diğer taraftan Galatasaray bunu nasıl başardı? Aslında onu konuşacağız. Galatasaray bunu bence diğer Mertens'in takımda olması, birkaç İtalya'dan gelen oyuncuların olması ve yönetimin aslında bu kadar başarısız transferden sonra iyi bir hamle yapması. Galatasaray bunu nasıl başardı? Bence takımda olan oyuncular diğer taraftan diğer yürütülen transferler gibi olmadı ve hamleyi iyi yaptılar. Tabii ki bu bir hamle transferi, son vakitteki transferde. Çünkü oyuncunun temsilcisi normalde Suudi Arabistan'dan teklif bekliyordu. Chelsea ile anlaşma bekliyordu. Hiçbirisi olmayınca ve Galatasaray'ın iyi bir teklifi karşısında Osimhen de bu teklifi değerlendirmek istedi. Tabii burada Bardi'nin de çok rolü vardır. Aslında bu işi kimler yaptıysa bu çok büyük bir iştir. Tabii Galatasaray'ı tenkit edenler olacaktır. Defansta sıkıntı vardır. Kanat oyuncusu alması lazımdı. Kerem Aktürkoğlu 12 milyon plus sonraki satıştan %10 payla gitti Benfica'ya. Ama herhalde Zaha gitti Olimpik Lyon'a. Ama herhalde bu büyük bir transfer. Bu kaçırılmaması gereken bir transfer. 15 milyon verirse de gidip alıp getirmek lazımdı. Umut ediyorum Galatasaray aslında bununla büyük ihtimal 4-4-2'ye dönecektir. Defans hattındaki sıkıntıyı da hallederse, alternatif stoper alırsa, Abdülkerim'in performansı hiç iyi değil, temposu hiç iyi değil. Bunlar düzelirse ve Galatasaray aslında artık kanat transferi de yapması gerekiyor. Bunlar da yoluna girerse Galatasaray bence çok iyi bir kadro buldu. Sıkıntı Osimhen'in serbest kalma maddesinin normalde 130 milyon olduktan sonra onun 75'e indirilmesi ve kış transferinde gitme ihtimali. Ama eğer bağlılık bir adet hissederse, kalan takımda iyi işler çıkarırsa, takımda birlikte iyi işler yapmaya çalışırlarsa belki de bu transferin, yaz transferinin de bombası olarak kendini devam ettirir. Sonra takıma aidiyet hissettirir, takımda büyük işler yapar. Kim ne derse desin, Drogba'ya benzetenler, Mourinho'nun önceleri söylediği, takımda görmek istediği oyunculardan birisi olarak söylediği, genellikle herkesin merakla beklediği 130 milyon euro belki bandı olduğuna göre transfer olmayan Osimhen'in Galatasaray'a gelmesi Türkiye futbolu için, Galatasaray futbolu için, forma satışı için ve her izleyici için, belki de şimdi onu milyonlarla izleyen insanlar için geleceğini çok büyük bir transfer. Umut ediyorum bu transfer iyi işler yapar. Okan Buruk sisteminde iyi işler çıkarır Ve artık mesela Batshuayi'nin 4-4-2 veya ikili santrafor oynadığı zaman çok arkaya gelmemesi, Icardi ile anlaşma sıkıntıları da hallolur. Ve Galatasaray daha büyük işler başarır. Osimhen kendi kariyeri açısından büyük işler yapar. Osimhen'in belki geçen yılki performansı biraz kafa karıştırabilir ama Osimhen'i herkes tanıyor. 100 milyonluk market değeri var ve bence kaldığı yerden de daha da iyilerini yapabilir. Galatasaray turnayı gözünden vurdu ve bununla da yaz transferinin tüm Avrupa'da, belki de tüm dünyada en flash transferini yaptı. Bunun net olarak yaptı. 100 milyonluk transfer değeri, market değeri var ve 75 milyonluk serbest kalma bedeli kışta gidebilir. Umut ediyoruz takımda kalır ve Galatasaray bu transferle yapabileceği en iyi işi da yazda yaptı.